Minecraft kart koleksiyonumu tamamlamaya çalışıyoruz. Bu sanırım 3. ya da 4. video olması lazım. En son büyük bir tane kutu sipariş etmiştim. Büyük dediğim de yani işte büyük ya bu şekilde büyük. İçinde 5 tane paket, 2 tane de özel kart vardı. Onların çoğunu açtık. Şimdi sadece bir tane 8'li paketimiz, bir tane de 2 tane özel kart bulunan paketimiz mevcut. Bu kadar zor anlatılamazdı gerçekten. Neyse ilk paketi açıyorum. Bakalım içinden hangileri çıkacak. Umarım farklı şeyler çıkar. Tabii önce paketi açabilmem gerekiyor. Umarım. Evet, bakalım hangileri çıkmış. Gay koyunlar. Şöyle Creeper olan kartlar çok komik duruyor bu arada. Aşırı seviyorum onları. Ve iki tane de özel kartımız. Bakalım neymiş. Bunlar böyle boyama kartı gibi tarzı kartlar. Yani ben konuşamıyorum. Türkçe konuşamıyorum. Ben niye öyle oldu ya? Evet, kartlarımız böyle çıktı ve bunlar bizde yok. Hatırlamıyorum ben de böyle kartların olduğunu. Güzel olmayan kartlar çıktı yani. Şimdi onları güzelce yerleştiriyorum. Aralarda aynı çıkan kartlar da oldu. Onları göstermiyorum boşuna zamanınızı almamak için. Yani sadece yeni kartları yerleştiriyorum. Özel olan kartlar benim tahmin ettiğim gibi ilk defa çıkmış bana. Güzel denk gelmiş oldu yani. Sevindim. Bu arada bu arkada gördüğünüz kartlar bu seriye dahil değil. Bilenler bilir, McDonald's böyle kart dağıtıyordu oyuncaklarıyla birlikte. O onların koleksiyonu. Koyacak yerim yok diye bu dergiye koydum. Bana çıkan fazlalık kartlar da şu anda bu şekilde. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Tekrardan görüşürüz.